Arkadaşlar Rapid 50'lerde karbüratör temizliğini göstereceğim şimdi size. Şimdi bu Rapid 50'lerde şöyle bir sorun var. Karbüratörler tıkanıyor bunlar. Neden tıkanıyor? Neden şey yapıyor? Bu depo kapağının buradan bu su aldı. Ben buraya poşet koymuştum ama poşet yırtılmış zamanla gene su almış buradan. Yani buraya bir poşet tıkayın. Bunlar buradan su alıyor. Su aldığı zaman da karbüratöre giriyor. Karbüratör giriyor. Memeyi tıkıyor vesaire vesaire. Şimdi ilk önce şurada 4 tane vidamız var. 2 burada, 2 burada. Bunları söküyorsunuz. Söktükten sonra bu koltuk zaten gelir. Hemen koltuğu alıyorsunuz. Koltuğu aldıktan sonra sökeceğiniz vidalardan birisi bu. Bunu gevşetiyoruz. Şunu gevşetiyoruz. Şu boğaza dikkat edin. Fazla hırpalamayın. O boğaz yırtılır. Daha sonra şunu. Bunu gevşetiyoruz. Ve gaz pistonunun şeyini buradan çıkartıyoruz arkadaşlar. Burada iki elimle tutacağım. Hemen buradan bu çıkıyor. Gaz pistonunu geriye doğru tuttuğunuz zaman bu buradan çıkıyor. Çıkardıktan sonra şimdi daha da gevşetiyoruz sonuna kadar. Ondan sonra çekeceğiz. Çektiğiniz zaman da çıkıyor arkadaşlar. Ben bunu daha önce sökmüştüm. Şu kablosu var. Bu kabloyu da sökmeniz gerekecek. Nerede bunun bağlantı yeri? Sanırım burada. Evet, burada. Şunun içinde arkadaşlar şunu kesmemiz gerekecek. Şunu kesmemiz gerekecek arkadaşlar. Bunu buradan böyle kopartıyoruz. Koparttıktan sonra aha burada zaten. Şurada bir tane daha var. Bunu da kopartalım. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle koyayım ben şunu. Bunu da koparttıktan sonra bu içeride zaten şöyle bir soket var. Soketini göstereyim ben size. Soketinden tutup çekiyoruz ve çıktı. İlk önce arka taraf, ön tarafta gelebilir. Önce arka çıkıyor. Sonra ön tarafı çıkartıyoruz.
Şimdi şuradaki benzin girişi, üstteki benzin girişi. Benzin girişini alıyoruz. Daha sonra alttaki de benzin aşağı tahliye borusu. Onu da çıkarttık. Vidasını düşürmeyelim. Tamam, elimizde. Malzeme bu arkadaşlar. Buradan benzin dökülür, dökülsün. İhtiyacımız yok ona. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Söktük. Hemen bir sonraki videoda da bunun temizliğini ve geri takmasını göstereceğim arkadaşlar. Rapid elinin karbüratör söküm işlemi böyle. Temizliğini de bir sonraki videomda hemen peşine gelecek zaten video. Bir sonraki videomda izlersiniz. Kanalımdan takip edin beni. Abone olun. Merhaba arkadaşlar. Şimdi karbüratörü ben temizledim. Taktım. Sonraki videoda temizliğini izleyeceksiniz. Taktım, hani izleyin bu videoda görün diye diyorum. Nasıl olduğunu olmadığını. Şimdi arkadaşlar bunu buradan karbüratörü şunu söyleyeyim. Çalışması biraz uzun zaman alabilir. Çünkü bunda şu hortum, giden hortum burada alt tarafta şey var. Bu benzini kessin diye. Şu an benzin gelmiyor karbüratöre. Marş bastığım zaman benzin gelmeye başlayacak. Bismillah diyelim, başlayalım. Evet arkadaşlar, çalıştı motorumuz. İlk çalışırken gaz vermeyin arkadaşlar. Gaz verdikçe boğulur motor. Şu an gayet güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rolantisi, dip gazı, her şey düzeldi arkadaşlar. Siz sonraki videomda hemen izleyebilirsiniz. Nasıl çalışıyor, temizlendiğini sonraki videomda attım arkadaşlar. Takipte kalın. Görüşmek üzere.